Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir yıla yakın süreden beri üzerinde çalıştığı vergi reformu paketiyle ilgili son rötuşlar yapıldı. Kamuoyuna daha çok Dijital Vergi Dairesi'ne ilişkin yeni yapılanma açısından yansıyan pakette ilginç düzenlemeler bulunuyor. Pakete ilişkin son toplantı Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Başkanlığında düzenlendi. Paketin önümüzdeki hafta meclise gönderilmesi ve ilk yasalaştırılacak düzenleme olması planlanıyor. İşte teklifte yer alan bazı önemli ayrıntılar. Sosyal medyadan kazanılan gelirler nasıl vergilendirilecek? bir. YouTuber'lar başta olmak üzere sanal ortamda para kazanan herkesten yüzde on beş vergi kesilecek. iki. Daha önce yapılan düzenlemeyle yayınlanan reklamlar nedeniyle vergi mükellefi haline gelen bu kişiler ayrıca vergilendirilecek. üç. Defter tutma zorunluluğu kaldırılacak. dört. Bu platformlarda ders verenler, yemek programı yapanların belli bir izleyici sayısına ulaşanları izlenecek. beş. Google veya YouTube tarafından ödeme yapılanlardan, bu ödemenin vergisi alınacak. Bu yolla Google gibi platformlardan üç milyar lira gelir elde edenler olduğu belirtiliyor.